Şimdi bu arkamdaki çarkı çevireceğim. Ve kime hangi takım çıkarsa o takımın rengiyle bir gün geçirecek. Hazır mısınız? Hazırız Kerem Komiser. İnşallah bize Galatasaray çıkar. İşte çevirdim. Zengin ve ailesine Beşiktaş, fakir ve ailesine Galatasaray, Halo ve ailesine Trabzonspor, ben yani Kerem Komiser ve ailesine de Fenerbahçe çıktı. İşte bu be, bize Galatasaray çıktı.
Hadi şimdi alışveriş yapma zamanı. Gidelim de çıkan takımların formalarını alalım.
Evet, kime hangi takım çıktıysa o takımın formalarını almaya gidiyoruz. AVM'ye geldik. Takımlarımızın formaları şu tarafta satılıyor. İçeride her takımın forması var. Evet, Galatasaray forması burada. Canım ailem, biz Galatasaray forması alıyoruz. İşte bize de Fenerbahçe çıkmıştı. Bu formaları alacağız.
Hele oğlum, Trabzonspor formaları. Hadi alak şunları. Evet, bizim formalarımız da burada. Hadi hemen alalım şunları.
Evet aşkım, Beşiktaş forması çok yakışacak bize. Evet çocuklar, hazır olun. Şimdi top sektirme yarışması yapacaksınız. Arda hadi oğlum, aslan oğlum benim. Evet Arda abi, hadi bunu başarabilirsin.
Rüzgar oğlum, odaklan. Hadi en çok sen sektirebilirsin, inanıyorum sana. La Keko, oğluna söyle kazansın bu yarışmayı.
Hadi oğlum, bizi utandırma. Hadi 3, 2, 1 başlayın. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ya Arda sus, odaklanamıyorum.
He? Ya babo, düşürdüm.
Ula oğlum, bir topu sektiremiyorsun la. Sen nasıl Trabzonsporlusun?
İşte bu be, hadi bebek asker. Aslan oğlum benim be, odaklan.
Evet, süper gidiyorum, harikayım. Ha, ha, ha. Ya olamaz ya.
İşte bu, Rüzgar da elendi, kaldı iki kişi. Haydi bakalım çocuklar, kim kazanacak? Bebek asker sakın düşürme oğlum. Bu yarışma bizim olmalı. Hadi oğlum hadi, lütfen sakın düşürme. Ya öf ya baba, dikkatimi bozdun. İşte bu be, aslan oğlum benim.
Ha, ha.
Yes be, kazandım. Nasıldım ama? Harikaydın aslanım benim.
Neyse haydi bakalım, şimdi sıra evlerimizi süslemeye geldi.
Evet, herkes kendi takımının renginde evini süsleyecek. Evet işte evlerimizi boyattık. Herkes kendi takımının renginde evini boyattı. Ve evin içinde süsledik tabii ki. Nasıl ama, harika değil mi? Evet baba, süper. Çek bir foto. Ay evimiz çok güzel oldu fakir, rengarenk.
Of of, şu evin güzelliğine bak, harika oldu. Saatimiz, süslerimiz ve çok güzel bir kartal sembolü.
Evet aşkım, harika duruyor.
Koltuklarımız bile siyah beyaz oldu, çok mutluyum. Tam bir Beşiktaşlı olduk.
Oley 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 oley, şampiyon Fener. Ay Kerem, evimiz çok tatlı oldu. Evet Aslı, bence de. Saldır Kanarya, oley. Bebek asker tamam, abartma oğlum. Ya aşkım bırak, ne yapıyorsa yapsın çocuk.
Sevgili ailem, bundan sonra Trabzonsporluyuz. Ve Trabzon'un ünlü yemeği kuymağın tadına bakalım.
Hop.
Halo aga, çok lezzetli gözüküyor.
Ne sandın oğlum? Tabii ki lezzetli. Hadi hepiniz yiyin. Evimiz de çok şekil oldu.
Evet aşkım, doğru diyorsun.
La halo aga, yavaş ye, boğazında kalacak. Evet canım ailem, hazırsanız şimdi gidiyoruz. Baba nereye gidiyoruz? Şimdi herkese kendi takımının renginde araba almaya gidiyoruz. Evet işte araba almaya geldik. Hadi hadi gelin çabuk, hızlı olun.
Oo, kimleri görüyorum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey.
Hayırdır, maça mı gidiyorsunuz?
Yok yok, ne maçı, takımımızın renginde araba almaya geldik.
Evet, doğru adrese geldiniz. İşte buyurun, arabalar bu tarafta. Son model takımlarınızın renginde arabalarımız mevcuttur.
Vay bu güzelmiş. Ailem alalım mı bunu?
Evet baba, alalım, tam bizim rengimizde.
Evet bizim arabamız da bu. Ben bu arabayı bir yerden hatırlıyorum ama neredendi ya?
Vay, siyah beyaz bir Mercedes, en sevdiğim. Süper duruyor, bunu alalım. La Keko, Ferrari mi oğlum bu?
Yok hala aga, Lamborghini bu.
Ha, Lamborghini.
İyi o zaman hayırlı ve uğurlu olsun, aldık bu arabaları.
Sağ olun Fakir Bey, sağ olun, yine bekleriz.
Sıkı tutunun, gidiyoruz.
İşte bu,
Bas gaza babacım, bas gaza. Şehre kadar yarışalım hadi, bas gaza babacım, geçelim şunları. Arabalarımız harika, çok güzel baba, şuna baksana. Dikkatli olun çocuklar. Şu yaptıkları işe bak ya, düşecekler şimdi. İşte bu.
Hadi oğlum hadi basın gaza. Daha yapılacak bir sürü iş var.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki kişilerin gerçek yüzlerini göreceksiniz. İlk önce fakirle başlıyoruz. Fakir şimdi düğmeye basıyor. Hadi fakir. Düğmeye bastıktan sonra da alt kısma futbolcu fakirin gerçek yüzü gelecek. Basıyorum. İşte bakın, Galatasaray'da bana benzeyen futbolcu buymuş. Bu futbolcuların adını biliyorsanız yorumlara yazın bakalım. Evet sıra Miray'da.
Basıyorum. Evet, bu da benim gerçek hayattaki futbolcu halim. Nasıl, beğendiniz mi? Çok güzelim değil mi?
İşte sıra bende. Evet hemen düğmeye basıyorum. Evet arkadaşlar, bu da benim gerçek hayattaki futbolcu halim. Benziyoruz bence. Sizce bana benziyor mu? Yorumlarda yazın.
Evet sıra bende. Basıyorum düğmeye. Evet arkadaşlar, işte bu da benim gerçek hayattaki halim. Nasıl? Benim gibi sarışın ve mavi gözlü. Gerçekten benziyoruz.
Heh, işte sıra bende. Çok merak ediyorum ve düğmeye basıyorum. Vay arkadaşlar bakın. Yani yüz tipi olarak sakalları falan gerçekten bana benziyor. Sanki benim ikizim gibi. Neyse.
İşte bu, sıra bende. Basıyorum düğmeye. Ha? Ya bu ne be, bana benzemiyor bile. Bir kere ben sarı saçlıyım. Bu hiç bana benzemiyor.
<laughs> Aşkım bence çok benziyor. Evet sarı saçlı değil ama kumral. Hem sen de kumralsın.
Ya ne demezsin.
Hadi hadi Barbie yenge, sıra bizde.
Ay tamam ya, geçin.
Hele oğlum hemen şu düğmeye basayım. Hazır mısınız? Geliyor.
Vay oğlum, ne kadar yakışıklıyım ya, ne kadar yakışıklıyım ya. Şuna baksana, sakalım yok ama bıyığı gerçekten benziyor yani.
Halo, hadi aşkım, sıra bende.
Tamam lo, gidiyorum, haydi gel.
İşte benim de resmim geldi. Düğmeye basıyorum. Uy, ne kadar güzel kadınmışım la ben. Şuna baksanıza. Gerçekten çok beğendim yani. Gerçekten bana benziyor. Yani birazcık kaşları benzemiyor ama olsun.
Evet, güzel. Gerçek yüzlerimizi gördünüz arkadaşlar. Şimdi sıra futbol oynamaya geldi. Hazır olun. Evet, şimdi ise burada görmüş olduğunuz kalelere şut çekeceğiz. İlk önce kadınlar başlıyor. Haydi bakalım, en çok golü atan kazanır. İlk önce Miray başlıyor. Hadi Miray, hadi aşkım.
Başlıyorum.
Ha!
İşte bu, gol.
Evet, Miray 1 oldu. Şimdi sıra Aslı poliste. Aslı, hadi aşkım. Ha? Atamadın.
Ya öf ya.
Maalesef aşkım, atamadın. Aslı 0.
Hadi Barbie, hadi aşkım, güveniyorum sana. Atabilirsin, inanıyorum.
Ha!
İşte bu be, gol.
Evet, Barbie de gol attı. Sıra Kezban Hanım'da, topun başında, şimdi vuracak. Ha? Dışarı attın.
Ya öf ya.
Aslı ve Kezban elendi. Miray'la Barbie kaldı.
Hadi Barbie, bir gol daha at aşkım.
Miray aşkım, sakın kaçırma. Ha? Direğe çarptı, dışarı attın.
Ya öf ya, nasıl kaçırdım?
Hadi Barbie, atarsan kazanacaksın aşkım.
Evet, Miray hala 1. Eğer ki Barbie atarsa 2 olacak ve kazanacak. Barbie topun başında odaklanıyor. Atamayacaksın. Barbie vurdu ve gol!
İşte bu, kazandım.
Evet, Barbie 2 oldu, kazandı.
2-1 Barbie kazandı. Şimdi sıra erkeklerin yarışmasında. Haydi bakalım, erkeklerin yarışmasına geçiyoruz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi kalede delikler var. Şimdi sırayla toplara vuracağız. En çok puanı alan kazanır. Ben vuruyorum. Hı, işte bu, 25 puan.
Evet, sıra bende, vuruyorum. Ha, olamaz ya, Kerem komiser beni geçti. 10 puan aldım ben. Haydi bakalım, ben vuruyorum oğlum. Ha. İşte bu, 50 puan. En çok ben aldım, birinciyim şu anda. Eğer ki fakir de 50 puanı atamazsa kazanan ben olacağım.
Görürsün bakalım nasıl atıyorum. Ha! Ha! Olamaz. Hayır, cam kırıldı. Ne yapacağız biz? Eyvah. Ha, bana bakın. Oraya gelirsem topunuzu keserim. Affedersiniz, özür dileriz, istemeden oldu.
Evet, kusura bakmayın.
Neyse arkadaşlar, siz hangi takımlısınız yorumlara yazın bakalım. Sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak da süper videolara gidebilirsiniz. Mutlaka tıklayın ve gelin, sizi o videolarda bekliyorum. Hoşçakalın, bay bay.